Kardeşlerim, ne yaparlarsa yapsınlar, çanlar Bay Kemal ve yoldaşları için çalmaya çoktan başlamıştır. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, iki bin yirmi üçte kendilerini sandıkta bekleyen akıbetten kurtulamayacaklar. yirmi yedi Mayıs'a yalanla, iftira ile, kışkırtmayla zemin hazırlayanlar gibi Bay Kemal ve yandaşları da hem siyasetten hem milletin hafızasından silinip gidecekler. Allah razı olsun. Bize düşen bu süreçte kendi saflarımızı sık tutmaktır. Bunun için hepimizin çok çalışması, mücadele etmesi, kapı kapı dolaşarak aydınlı kardeşlerimizin her birine mesajlarımızı ulaştırması gerekiyor. Şunu söyleyeceksiniz. Kadın kollarımız şunu söyleyeceksiniz. Ya bak, genel başkanınız elektriği ücretsiz vermekten bahsetti. Almaya başladınız mı? Ücretsiz elektrik geliyor mu? Öyleyse hesabını sormayacak mısınız? Kapısını çalmadığımız, gönlüne girmediğimiz her insanımızın vebalinin üzerimizde olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Muhalefetin, medyanın veya diğer çevrelerin bizi kendi dar ve kısır gündemlerinin içine hapsetme tuzağına hiçbir şekilde düşmemeliyiz. Gençler, vaktimizi ve enerjimizi kendi çalışmalarımızı daha ileriye taşımak için kullanmalı, kendi gündemimize odaklanmalıyız. Muhalefetin çapsızlığı ve beceriksizliği ortadayken bizim yapmamız gereken en önemli husus şehrimize ve ülkemize kazandırdığımız hizmetleri vatandaşlarımıza hakkıyla anlatmaktır. Evet, iftira ve yalan hızlı yayılır. Ama ne kadar büyük olursa olsun hiçbir yalan hakikatler kadar etkili ve ikna edici değildir. Azmin, gayretin ve cesaretin önünde hiçbir engel duramaz. Nitekim çalıştıkça, emek verdikçe, sahte gündemler yerine kendi meselelerimize odaklandıkça bunun olumlu neticelerini de alıyoruz. Ak Gençlik son bir yılda on sekiz otuz yaş arasında olan yüz seksen bin üye kazandı. Sadece son dört ayda yüz bin gencimiz AK Parti ailesine katıldı. Siyasi partiler içinde açık ara farkla gençlerin ilgi odağı olan parti AK Parti. Olur. Eyüp. Üç. Gençler, yalnız yerlerinizden ayrılmayın ha. Yerinizde durun. Tamam. Kadını erkeği, genci yaşlısıyla halihazırda on bir buçuk milyona ulaşan toplam üye sayımızı artırmak için tempomuzu biraz daha artıracağız. Tamam. Hazır mıyız buna? Kadın ve gençlik kollarımızdan bu süreçte daha çok çaba bekliyorum. Tamam. Bu konuda ben sizlere güveniyorum. Şimdi buradan Aydın İl Teşkilatıma soruyorum. Ana kademe. Şöyle bir ellerini kaldırsın bakayım. Ana kademe. Tamam. iki bin yirmi üç için kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Güzel. Hanımlar, şöyle bir elleri göreyim. Maşallah. Gençler durun ya. Ben şimdi hanımlarla konuşuyorum. Durun. Hanımlarla konuşuyorum. iki bin yirmi üç için hanım kardeşlerim kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Hadi bakalım, göreceğim şimdi sizi. Gençler, iki bin yirmi üç için kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Bir de diyorlar ki Z kuşağı, Y kuşağı. Ne Z'si ne Y'si? Ya Teknofest gençlik burada. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin diyorum.